A Milli Futbol Takımı, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu beşinci maçında yarın Bursa'da Bulgaristan ile karşı karşıya gelecek. Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadında oynanacak karşılaşma, saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak ve T V sekizden naklen yayınlanacak. Karşılaşmada İskoçya Futbol Federasyonu'ndan hakem Nicholas Walsh düdük çalacak. Walsh'ın yardımcılıklarını aynı ülkeden Francis Connor ve Daniel McFarlane yapacak. Mücadelenin dördüncü hakemi Donald Robertson olacak. Türkiye, E grubundaki beşinci maçlar öncesinde dokuz puanla ikinci, Gürcistan ise üç puanla üçüncü sırada yer alıyor. Ay Yıldızlı ekibin bu karşılaşmadan alacağı puan ya da puanlar grubu ilk iki sırada bitirmesini ve play-off hakkı elde etmesini sağlayacak. Grupta dörtte dört yapan İspanya on iki puanla ilk sıranın sahibi olurken, puan alamayan Bulgaristan ise son sırada bulunuyor. İki takım arasında Sofya'da oynanan maçı milli takımımız altı bir kazandı. Grubun diğer maçında yarın aynı saatte Gürcistan, İspanya'yı konuk edecek. Grup lideri doğrudan Dünya Kupası'na gidecek. A B D, Meksika ve Kanada'nın ev sahipliğinde düzenlenecek ve kırk sekiz takımın mücadele edeceği iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na, eleme maçları sonucunda Avrupa'dan on altı takım katılım hakkı kazanacak. Kasım ayında sona erecek Avrupa elemelerinde, gruplarını lider tamamlayan on iki takım doğrudan Dünya Kupası'na katılım hakkı elde edecek. Son dört bilet için ise on iki grup ikincisi ile UEFA Uluslar Ligi'nden gelecek dört takımın katılımıyla toplam on altı takım mücadele edecek. Play-off maçları iki bin yirmi altının Mart ayında oynanacak. Milli takımın aday kadrosu. A Milli takımın Bulgaristan maçı aday kadrosunda şu futbolcular bulunuyor: Kaleciler, Altay Bayındır, Manchester United, Mert Günok, Beşiktaş, Muhammed Şengezer, Rams Başakşehir, Uğurcan Çakır, Galatasaray, Savunma, Abdülkerim Bardakçı, Galatasaray, Çağlar Söyüncü, Mert Müldür, Fenerbahçe, Emirhan Topçu, Beşiktaş, Ferdi Kadıoğlu, Brighton Hove Albion, Merih Demiral, Al Ahli, Samet Akaydın, Çaykur Rizespor. Zeki Çelik, Roma, Mustafa Eskihellaç, Trabzonspor, Orta Saha, Atakan Karazor, Stuttgart, Hakan Çalhanoğlu, Inter, İsmail Yüksek, Fenerbahçe, Kaan Ayhan, Galatasaray, Orkun Kökçü, Beşiktaş, Salih Özcan, Borussia Dortmund, Forvet, Aral Şimşir, Midtjylland, Arda Güler, Real Madrid, Barış Alper Yılmaz, Galatasaray, Deniz Gül, Porto, İrfan Can Kahveci, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın, Fenerbahçe, Kenan Yıldız, Juventus, Yusuf Sarı, Rams Başakşehir, Bulgaristan'ın aday kadrosu teknik direktör.
Alexander Dimitrov tarafından belirlenen Bulgaristan'ın yirmi dört kişilik aday kadrosunda şu futbolcular yer alıyor: Kaleci, Dimitar Mitov, Aberdeen, Alex Bozev, Slavia Prag, Dimitar Evtimov, Botev Vratsa, Defans, Atanas Çernev, Estrela da Amadora, Christian Dimitrov, Levski Sofia, Rosen Bozhinov, Royal Antwerp, Martin Georgiev, Slavia Sofia, Viktor Popov, Korona Kielce, Christian Petrov, Heerenveen, Stefan Velkov, Vejle, Orta Saha, Ilya Gruev, Leeds United, Filip Krastev, Oxford United. Andrian Kraev, Hapoel Tel Aviv, Christian Stoyanov, Slavia Sofia, Stanislav Shopov, Osijek, Ivaylo Çoshev, Ludogorets, Ivan Yordanov, Ludogorets, Forvet, Marin Petkov, Levski Sofia, Stanislav Ivanov, Ludogorets, Georgi Rusev, C S K A, Zdravko Dimitrov, Sipay Bodrum, Kiril Despodov, P A O K, Martin Minchev, Krakovia, Vladimir Nikolov, Korona Kielce.